Zaten öyle. Bozuk olduğu için bozuk. Yani şeyi demek istiyorum. Mesela Nusayri, tamam mı? Bir insan var. Allah onun içine girmiş diyorlar, tamam mı? Yani işin netice itibariyle insana taptırmaya çalışıyorlar. İşte Dürzülere bakıyorsun, gene isimlerini söylemek istemiyorum. Gene en baştaki imamın içine girmiş Allah, haşa hulul etmiş. Ona iman etmeleri ve tapmaları gerekiyor şart olarak. Ondan sonra işte Ezidiler gene aynı şekilde hem şeytana tapıyorlar. Mesela çarşamba günü bizde olumsuz bir gündür. Hacamat yapılmaz, iyi şeyler yapılmaz. Yani çarşamba helaket günüdür. Yani bütün kavimler çarşamba günü helak olmuştur. Başlarına bela gelmiştir. Uğursuz vakit. Allah öyle yaratıyor. Mesela nasıl ki sabah namazını kıldıktan sonra 45 dakikalık bir kerahat vakti var ya. Akşam namazından önce bir kerahat vakti var ya. Öğlenin öncesinde bir kerahat vakti. Vakitler öyle. Büyüler, müyüler, sihirler o vakitlerde yapılıyor mesela. O olumsuz vakitlerde yapılıyor falan. Aynı bunun gibi çarşamba sıkıntı ya. Bu Ezidiler de çarşambayı kutsal gün yapmışlar, anladın mı? Tam şeytanın işi yani. Bütün en önemli gün çarşamba bu heriflerde. Bütün şeyleri, ritüelleri, tavus, melek, şeytan aslında falan feşmekan. Yani gene bir insana tapma söz konusu. Allah yerine koyma onu. Ona ibadet etme falan. Bak bir sürü şey sayıyorum. İşte Dürzüler aynı şekilde, Nusayriler, Ezidi aynı şekilde, Zerdüşler, Mecusiler gene bir Zerdüş'e tapma, onu ilahlaştırma, gene Allah onun şeyine girmiş. Anladın? Hristiyanlara geliyorsun, işte Hazreti İsa'nın içine girmiş Allah, Tanrı'nın oğlu olmuş falan var ya. Bak hep aynı mantık. Yani bakıyorsun. İkinci aynı mantık ne? Öldükten sonra diriliş yok, tenasuh var. Reenkarnasyon var. İyi insansan, iyi insan ya da iyi güzel bir hayvan olarak geliyorsun. 7 defa. 7 defa döngü var. 7 defadan sonra da yıldızlarda pır oluyorsun. Tam bir uydurma hikaye, anladın mı? Çocuklara masal anlatıyoruz yani. 7 defa dünyaya geleceksin, geleceksin, geleceksin. İyiysen iyi oluyorsun, kötüysen kötü oluyorsun. Sonra da yıldızlarda pır oluyorsun. Nurlanıp yok oluyorsun.
Neden yedi?
Ya delilinle, ispatınla nereden uyduruyorsunuz lan böyle bir şeyi ya? İnsandan ilah mı olur? Allah bir insanın içine nasıl girebilir? Sizin Allah inancınız ne? Ve bakıyorsun demek ki 3 milyar Hristiyan aleminden tut diğer batıl şeylere kadar hep aynı naneler var. Hristiyanlıkta da ruhsal haşir var. Cismani haşir değil, ruhsal rüya gibi yani işte falan. Yani buradan görüyoruz ki bu adamlar bozmuşlar. İşte salı akşamı da bir şirk merasimi var. Çok tehlikeli. İtikadi bir sorun var. Allah'a oğul merasimi, oğlu ortak koşma merasimi. Çok tehlikeli. Yani sıradan bir günah değil. Hani içki bayramı olsaydı, dans bayramı olsaydı işte ameli bir günah olurdu mesela. Allah affetsin. Anladın mı? Faiz bayramı olsaydı Allah affetsin. Kötü bir şey ama Allah affetsin. Ama Allah'a ortak koşma nedir?
Allah'ın oğlu oldu demek nedir? Allah'ın karısı var demek nedir? En büyük günah. Gökler yer çatlar. Ameller yanar. Öyle basit bir şey değil yani. Mümkün mertebe o gece hiçbir şey yapmayalım. Düzgün bir şekilde geçirelim. Bizim orada sohbet olacak zaten. Bizim orada tabii salı akşamı orada sohbet olacak. 12'yi devireceğiz. Koruyacağız kendimizi. Muhafaza edeceğiz ilahir. Nasraniyet, Hristiyanlık İslamiyet'e teslim olacak. Bu müjde. Peygamberimiz müjde etmiş. Müjde vermiş yani. Bu Hristiyanlık inşallah İslamiyet'e teslim olacak. Şu an görüyoruz. Filistin'deki zulümleri gören Amerikalılar, Avrupalılar değil mi? Akın akın Müslüman oluyorlar. Fatiha sureleri okuyorlar, salavatlar getiriyorlar, sarışın Johnny'ler, gencecik oğlanlar değil mi? Görüyoruz böyle Avrupalılar. Bizimkiler üniversitede bir tane Filistin protestosu yapmazken Orta Doğu'da, ODTÜ'de, şurada burada, Harvard'da değil mi? Filistin'in yanında duruyor adamlar. Hakperestlik yapıyorlar. Nasraniyet ya intifa ya istifa bulacak. Ya sönecek ya da temizlenip, safileşip yolla devam edecek. İslam'a karşı teslim olup terk-i silah edecek. İslamiyet'e Hristiyanlık ne yapacak? Teslim olacak. Mükerreren yırtıldı. Purutluğa, protestanlığa geldi, ta geldi. Purutlukta, protestanlıkta görmedi, ona salah verecek. Ya zaten aykırı, tamam, evlenmeyeceksin. Şimdi Katoliksin mesela, düşünsene, evlenmek yasak. Yani fıtrata aykırı bir şey yani, doğru mu? Nasıl, ne kadar gidebilir ki? Sonra da bakıyorsun sapkın şeyler çıkıyor yani. Şimdi helali daraltınca değil mi? Sapkınlık ortaya çıkıyor. Yani sonra işte protestanlık diye bir şey çıktı. Evliliğe ne yaptılar? İzin verdiler, şudur budur. Ama gene ne var? Gene problem var. Kilise devlet gibi paraları topluyor. İşte her türlü tahakkümle insanları eziyor. Soru sormak yasak. Ya nasıl Allah'ın oğlu olur? Sorma. Allah'ın karısı nasıl olur? Sorma. Bu imani bir şey. Tartışılmaz bak. Akli bir soruya cevap yok, araştırma yok, hiçbir şey yok. Böyle saçma sapan bir durum söz konusu. Perde yine yırtıldı, mutlak dalale düştü. Şu son asırda da hepsi ateist oldu. Yani şu an Hollanda'ya git mesela, Hristiyan yok ki. Çoğu ateist. Almanya'ya git, çoğu ateist. Sadece siyasal bir Hristiyanlık var. Hani sorsan işte örfümüz, adetimiz, kültürümüz Hristiyanız ama azıcık zorlasan Türkiye'de aynı.
Türkiye'de de çok hocam.
Tabii Türkiye'de aynı. Türkiye'de aynı. O yüzden şu yanlış. Eskiden şöyle deniyordu mesela. İşte arkadaşlar Hollanda'dan evlendim. Yengeniz Hollandalı. Lan evlenemezsin. Yengem Hollandalı da yengem ateist, evlenemezsin ki. Yani evlenebilmen için Müslüman bir erkeğin Hristiyan bir kızla evlenebilmesi için gerçek bir Hristiyan olması lazım. Yani Hollandalı yenge ben ateistim bir şey inanmıyorum diyorsa evlenemezsin. Aynı bunun gibi Türkiye'deki Ayşe ile de evlenemezsin yani. Ayşe diyorsa ki ben ateistim, deistim, agnostiyim, onunla da evlenemezsin. Veya işte Süleyman diyorsa ki ben ateistim, agnostiyim, onunla da kız evlenemez. Yani dediğin gibi hani Türkiye'de aldı başını gidiyor, Allah muhafaza.
Gençlerde çok yüksek.
Maalesef işte, maalesef. Yani hülasa yani ne oldu? Mutlak dalale düştü bu Hristiyanlar. Amerikalılar da öyle yani, çoğu ateist yani, bir şeye inanmıyorlar o manada. Zaten bir güzel şey de şu, Hollanda'da mesela kiliseleri camiye veriyor papazlar. Çünkü mesela kilise kapanmış, kimse gelmiyor. Yaşlı kesim geliyor, kimse gelmiyor. Papazlar diyorlar ki biz şimdi bunu satışa çıkartacağız. Böyle ben de gördüm, Hollanda'da kaldım ya bir süre. Yani disko yapmak istiyorlar, eğlence mekanı yapmak istiyorlar. Papazlar diyorlar ki cami olsun da ibadethane olarak devam etsin yani. Burası en azından eğlence mekanı olmasın diye. Müslümanlar uyanık orada Almanya'da kiliseleri alıp kocaman medreseler, işte camiler yapılıyor. O da bir gerçek yani. Elhamdülillah. Çünkü mantık o hani ben şimdi vereceğim, disko yapacak, eğlence mekanı yapacak. En azından ibadethane olarak devam etsin. Hem de büyük mekan falan. Bir anda ne oluyor? Hepsi Ayasofya Camii Kebiri gibi şekilleniyor.
İngiltere'de otel yapıyorlar abi.
He?
İngiltere'de satıyorlar kiliseleri, otel yapıyorlar.
Yani.
Paylaşıyorlar işte burada kalıyorum ama biraz kötü <laughs> hissediyorum falan diye.
<laughs> Tabii canım, kasvet var, şeytan var, her şey. Şimdi camiye girdiğin zaman için rahat değil mi? Huzur var böyle. Değil mi? Ferahlık var. Kiliseler nasıl? Kapkaranlık, mum yanıyor, her tarafta putlar, heykeller, şekiller, kasvet, için daralıyor.
Hmm, evet.
Öyle değil mi? Niye? Çünkü şey var orada, kafir cinler ve şeytanlar var. Orayı mesken edinmişler. Sen oraya gittiğin zaman orada işte sana zarar veriyor o manada. Bir kısmı lakin bazı yakınlaştı tevhide. Şu an yaklaşıyoruz tevhide bu manada Amerika'da, Avrupa'da. Onda felahı görecek. Hazırlanır şimdiden yırtılmaya başlıyor. Sönmezse saffet bulup İslam'a mal olacak. Bütün bütün yok olmazlarsa Allah'ın izniyle Hz. Muhammed'in nuru, İslam'ın, Kur'an'ın nuru bütün dünyaya yayılacak. Melhame-i Kübra Savaşı olacak. Armageddon Savaşı olacak. Şam'da o bölgede büyük bir savaş olacak. Bebek öldürmek neymiş? Kadın öldürmek neymiş? İhtiyar öldürmek neymiş? Ondan sonra soykırım yapmak neymiş? Orada gereken dersler verilir inşallah. Bu bir sırrı azimdir. Ona remzü işaret fahri rusul demiştir. Peygamberimiz hadis-i şerifinde buyurmuş. İsa, Hazreti İsa şer'im ile, şeriatım ile amel edip ümmetimden olacak. Bitti. Bunu var ya Müslümanların bazıları bile kabul etmiyor ha. Adam diyor ki ne alakası var ya, Hazreti İsa niye yapıyor bunu? Bizim kurban olayım biz yapamıyor muyuz diyor. Hazreti İsa niye yapıyor? Ya sebepler dünyası.
Allah sebeplerle iş yapıyor. Yani imtihan dünyası olduğu için tamamen açmıyor. Şimdi 3 milyar Hristiyan sapıtmış durumda. Tamam mı? Baba, oğul, kutsal ruh, baba. Anladın mı? Bir sapkınlık var. Şimdi bunları da en güzel kim düzeltebilir? Hazreti İsa düzeltebilir. Mesihiyet. Mesih gelecek Allah'ın izniyle. Kur'an'ın iman ve Kur'an hakikatleriyle Kur'an'la ne yapacak? Hristiyanları adam edecek. Mehdi de, Mehdiyet de Müslümanları adam edecek. Yani ümmeti adam edecek. Ama günün sonunda Kur'an ve İslam her yere hükmedecek. İslamiyet yayılacak bütün dünyaya. Sonra tekrar herkes kafir olacak. Kıyamet kafirin başına ne yapacak? Kopacak. Söyle. Bir şey mi diyeceğim? Tamam.
O son cümleyi anlamadım hocam.
İsa, Hazreti İsa ahir zamanda gelecek, şeriatımla amel edecek diyor. Peygamberimiz müjde vermiş.
Sonra herkes kafir olacak.
Tabii şöyle, şimdi eğer erken bir kıyamet kopmazsa hadis-i şerifler ve ayetlere göre yeniden İslam'ın nuru bütün dünyaya yayılacak. İslam hakim olacak. Bütün dünyada bir İslam'ın nuru her yere hakim olacak. Daha sonra gene insanlık sapıtacak. Yani hadis-i şeriflere göre.
Şimdiki olduğu gibi yani.
Şimdiki daha da kötü olacak. Artık Allah Allah diyen kalmayacak derecede sapıtacak. Cenab-ı Hak Müslümanların ruhlarını kabzedecek.
Güneş batıdan doğacak.
Güneş aynen. Ondan sonra sistem kapanacak yani. İmtihan kapanacak. Ya ama biz güzel günlerdeyiz. Çoluğumuz, çocuğumuz, Erkan, ondan sonra Burhan, bu yavrular hepsi bu İslam'ın yükselişini görecekler. Bu önümüzdeki süreç 2030'dan itibaren muazzam bir yükseliş var. Ondan sonra bir çöküş daha var. Zaten dünyanın da pek bir ömrü kalmadı. Şuradan da okuyalım bir tane. Tebeî nazar muhali mümkün görür. Yani yüzeysel baktığın zaman muhal olan bir şeyi de mümkün görebilirsin. Mesela güneşe bakıyorsun buradan portakal kadar görünüyor değil mi? Güneş portakal kadar mı? Değil. Dünyadan 1 milyon 300 bin defa daha büyük. Ama böyle yüzeysel bakarsan olur. İşte Celal Şengör ve emsali de bu yaratılışa, diğer şeylere böyle uzaktan, üstünkörü, yüzeysel, değil mi? Sathi baktıkları için muhal olan şeyleri ne yapıyorlar? Olmuş gibi kabul ediyorlar. Aman bu kadar gezegen var. Sistem birinde işler yolunda gitmiş, işte oluşmuş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani Mars'ta 10 milyon sene geçse bir tane cep telefonu yapılabilir mi? Bir tane Tesla araba yapılabilir mi?
Ya da kendi profesörlüğü tesadüf olabilir mi?
Aynen olabilir mi? Yani milyonlarca sene geçmesi, milyarlarca sene geçmesiyle bir şey ortaya çıkabilir mi?
Yani ama
Yani bu kadar mantıksız bir şey adamlar ne yapıyorlar? Mantıklı gibi kabul ediyorlar. Meşhurdur ki İd'in hilaline bakardı cemaati kesire. Yani Ramazan bayramı geldi mi gelmedi mi ne yapıyorlar? Çıplak gözle aya bakıyorlar, hilale bakıyorlar. Ona göre bayramı ilan edecekler ya da etmeyecekler.
Cemaat bakıyor, sahabe efendilerimiz. Kimse bir şey görmedi. Zevali yaşlı bir ihtiyar yemin etti ki Peygamberimizin amcası ne yapıyor? Onu gördüm diyor an. Ya da İbn Abbas oğlu artık hangisi ise ne yapıyor? İhtiyar o mübarek diyor ki gördüm. Halbuki gördüğü kirpiğinin takavvus etmiş beyaz bir kılıydı. Yani kirpiği beyaz ya, onu hilal zannetmiş. Kirpiği katlanmış, kirpiğini görüyor beyaz beyaz. Hilali gördüm, hilali gördüm, bayram geldi diyor. O kıl oldu onun hilali. O mukavves katlanmış kıl nerede? Hilal olmuş kamer, ay nerede? Gel anladın şu remzi. Bu örnek tabii. Asıl anlatmak istediğine burada. Zerrattaki harekat, Celal Şengör ve emsali atomlara, zerrelere bakıyorlar. O tahavvülat, tebeddülat, hareketleri görüyorlar. Kirpiki aklın olmuş. Akıllarına ne olmuş? Bir kirpik olmuş o zerrelerin hareketlerini tesadüfe, abesiyete, kendi kendine oluyor, tabiata, doğaya, doğa kanunlarına veriyorlar ya. Onlar birer aslında akıl gözlerinin önünde bir kirpik olmuş, engel olmuş, birer kıl zulmettar. Yani karanlık kıl olmuş, kör etmiş maddi gözü. Teşkili cümle enva, failini göremez. Yani şu kadar Cenab-ı Hakk'ın yarattığı türler, nevler, şekillendirdiği bu kadar mahlukat, mevcudat var. Bunların failini göremez o adamlar. Düşer başına dalalet, sapkınlık. O hareket nerede? Atomların hareketi nerede? Nazzam-ı kevn nerede? Kainatı nizama sokan, nazzam olan Allah nerede? Onu ona vehmetmek muhal ender muhal. Bu da son olsun. Kur'an ayine ister, vekil istemez. Hani bu asırda da Mustafa kardeşim de hatırlattı. Falanca hoca, filanca hoca, şunlar bunlar var. Tamam, bunlar güzel ama biz de takkemizi alıp önümüze koyalım. Yani bazı sıkıntılar da var. Hani insanlar itiraz ediyorlar. İşte gençler ateist oluyor, deist oluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Bir takım sıkıntılar da var. Nasıl çözüm üretebiliriz? Taviz veremeyiz. Kur'an hak, hadis-i şerifler hak, Buhari hak, Kütüb-ü Sitte, Kütüb-ü Tis'a, 6 kitap, 9 kitap hak. Nasıl yapmamız lazım? Kur'an ayna istiyormuş, vekil istemez. Anladın mı? Yani ben hocayım, alimim, benim dediklerimi yapacaksınız, ümmeti Muhammed, ben doğruyu söylüyorum falan olmayacak. Sen bir şey konuşuyorsan ayetten delil getireceksin, hadisten delil getireceksin. Onu gören diyecek ki ha Allah böyle emrediyor.
Peygamberimiz böyle emrediyor. Ayeti ve hadisi o kişilerin görmesi lazım. Yoksa falanca hoca bunu dedi, filanca hoca bunu dedi. Bu asırda olmuyor. Direkt ayeti görecek adam orada. Direkt hadisi görecek. Ha, bu Allah'ın emri. Peygamberimin uygulaması bu şekilde. O zaman ne olur? Kutsiyet ortaya çıkar. Mehazdeki kutsiyet ortaya çıkar. Ümmetteki cumhuru, hem avamın umumu, yani sıradan insanları düşünelim. Bunların çoğunluğu, ekserisi cumhur. Burhandan ziyade mehazdeki kutsiyet. Şevki itaat verir. Bak Burhan da geçiyor burada. Kur'an'da da geçiyor zaten o manada. Yani dolayısıyla camideki insanları düşünelim, ümmeti Muhammed'i. Hep diyorlar ya işte hutbeyi Arapça okumayalım, Kur'an Arapça okumayalım, şunu Arapça yapmayalım, insanlar anlamıyorlar. Ya buna gerek yok. İnsanların %80'i avam. Yani camiye giden adam orada hoca bir Allahu Ekber, bir Elhamdülillah, bir Subhanallah, bir salavat getirdiği zaman elini şuraya koyuyor, değil mi? O kutsallığı, kutsiyeti hissediyor zaten, daha damarlarına kadar hissediyor. Sen orada istediğin kadar bilimsel, ilimsel, kelami tartışmaları, İslam'ın arka plandaki tartışmalarını, felsefi anlat, o insanlar muhatap olamazlar orada. Avam çünkü. Öyle bir şey yok. Sen ona ayette, hadiste tamam bitti. Hazreti Muhammed de Allahümme salli ala seyyidina Muhammed yeter. Yıllar önce üniversitede okurken Marmara Hukuk'ta Ünalan minibüsüne bindim. Ünalan minibüse bindim. Kaldığım yere gideceğim. Soyak'ta kalıyorum o zaman. Yani işte gecede 12-1, yani geç bir saat. Evden çıkmışım gidiyorum. Ondan sonra bindim, baktım minibüs kokuyor, tamam mı? İçmişler. 4 tane delikanlı içmiş yani şey olarak. Öyle girerken hasbelkader selamun aleyküm dedim. Hepsi ve aleyküm selam. <laughs> Baktım şey bunlar dinliyorlar falan. Başladım Peygamberimiz Allahümme salli aleyhi. Bunları aldım kaldığım yere götürdüm, anlattım ettim. Sabah anneleri geldi, sen ne yapıyorsun çocuklarımızı falan. <laughs> Yani sarhoşu bile anladım. Allahümme salli ala seyyidina aleykümselam falan. Ya böyle bir ümmet var söz konusu. Dolayısıyla kutsallık önemli bizde. Kutsallığı bozmayacaksın. O yüzden bu şarlatan hocalar kutsallığı bozuyor. O hadis yok, o sahabe şunu yaptı, o peygamberin öyle uygulaması yok, o onu bilmezdi, Kur'an şöyle toplatıldı, ayet böyle. Kutsallığı bozuyor. Kutsallık bozunca zaten din diye bir şey kalmıyor zaten yani Allah muhafaza. Şeriat %90'ı müsellemat-ı şer'i, zaruriyat-ı dini birer elmas sütundur. Yani bu Kur'an'ın %90'ı zaten peygamberimizin hadis-i şeriflerinin, dinin %90'ı zaten içtihat edilemeyecek açık hükümler var. Yani başörtüsü var mı, faiz haram mı, namazı kılalım kılmayalım, bunlar zaten açık. İmam-ı Azam, mezhepler bu konularda ne yapamaz? Yorum yapamazlar.
İçtihadi, hilafi, fer'i olan mesail ancak %10 olur. %10 kısmında o da işte Peygamberimiz bazen eli kanamış, değil mi? Namaz kılmış. Bazen eli kanamış, abdest almış. Böyle farklı insanlara kolaylıklar olsun diye içtihadi zeminler hazırlanmış. Yani o manada işte diyelim kadına dokundu, abdest almış. İşte kadına dokundu, abdest almamış. İşte köyde yaşayan, şehirde yaşayanlara farklı kolaylıklar olsun diye böyle uygulamalar olmuş mezheplerde filan. Bu ancak %10. 90 elmas sütunu 10 altının sahibi kesesine koyamaz, ona tabi kılamaz. Yani müçtehit de olsan kalkıp sen faize helal diyemezsin. Artık namaz kılmanıza gerek yoktur diyemezsin. Cuma namazı yoktur diyemezsin. Bunlar zaten açık ve net. Elmasların madeni Kur'an, evet, Kur'an ve hadistir. Hem hadistir. Onun malı oradan her zaman istemeli. Kitaplar, içtihatlar Kur'an'ın aynası. Asıl bunu söylüyordum. Bitiriyorum bir iki satır. Kitaplar ve içtihatlar bundan sonra nasıl olacakmış? Kur'an'ın aynası olacakmış. Yani biz İmam-ı Azam'ın kitabına baktığımız zaman Ebu Hanife ne diyor demeyeceğiz. Allah'ın emri budur diyeceğiz. Onu göreceğiz ayeti hadisi, anladın mı? Yani şunu yap, İmam-ı Şafi şunu demiş. Ya İmam-ı Şafi onu demiş de kafasına göre mi demiş ya? İmam-ı Şafi onu dediğine göre değil mi? Arkasında ne var onun? Ya ayet var ya hadis var. Yani hocalar da bu manada ne olacak? Ayna olacaklar Kur'an'a ve hadise.
Kişiden vazgeçecek başka.
Tabi artık şahısları bırakalım diye Kur'an ve hadis ön planda olmalı. Yahut dürbün olmalı. Gölge, vekil istemez o şemsi muciz beyan. Yani şu an şu dönemde de insanların böyle diğer işte büyüklere biraz itirazı buradan kaynaklanıyor. Anladın mı? Hani işte adamın şöyleyim, işte şöyle büyük zatım şöyle, yani çok da yanlış kelime kullanmak istemiyorum. Halbuki herkes Kur'an'a ve hadise biraz ayna olmaya çalışsa insanlar ne diyecek? Ha, ayet öyleymiş, hadis öyleymiş, Allah'ımızın emri böyleymiş, Hazreti Muhammed'in uygulaması böyleymiş deyip iş bitecek. Ama öteki türlü işte ben onu öyle yaptım, bu da benim sünnetim, bunu da böyle yapın deyince kafalar karışıyor, itirazlar geliyor, bir sürü kavga, dövüş oluyor. Amin. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab, ya zel celali vel ikram. Ya Allahu ya Allahu ya Allah ya Ahadu ya Ahadu ya Ahad ya Vahidu ya Vahidu ya Vahid urzukni minhum şey'en ve inhum ebev ya Allahu ya Allahu ya Allah ya Ahadu ya Ahadu ya Ahad ya Vahidu ya Vahidu ya Vahid urzukni minhunne şey'en ve inhunne ebeyne amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ya gunyete men la gunyete leh ya agna min kulli gani ya cvedu min kulli cevad ya ekremu min kulli kerim ya mukrime men istekreme ya mughniye men istagna ya mughniyel baisil fakir ya men e'izzeni ve agnani ya men huve ganiyyun bila fakr ya kenzel fukara Ya ilahel agniya, ya men la yughni ala tahkiki illahu ve ceale beynekumul meveddeten ve rahme seyec'al lehumur rahmanu vudda fecema'nahum cem'a keennehunne'l yakutu vel mercanu ve zeyyennaha lin-nazirin ve alqaytu aleyke mehabbeten minni kad şegafa hubba fema zannukum bi rabbil alemin ve lekad mekkennakum fil ardı ve cealna lekum fiha ma'ayiş qalilen ma teşkurun. İnne hâzâ lerizkuna mâ lehu min nefâd. İnnallâhu huve'r-rezzâku zul kuvvetil metin. Rabbi inni limâ enzelte ileyye min hayrin fakir. Selamun kavlen min Rabbir rahim. Leyse leha min dûnillâhi kâşife. Kâle Rabbi iğfir li ve heb li mülken lâ yenbâgî li ahadin min ba'di inneke entel vehhâb. Ve kul Rabbi zidni ilma. İn kuntum tuhibbunallaha fettebi'ûni yuhibbukumullah. Çocuk isteyen kardeşlerimize de Rabbim çocukları ihsan eylesin şu ayet gereği. Rabbi la tezerni ferden ve ente hayrul varisin. Amin ya mu'in. Lillahi teala'l Fatiha ma salavat. Allah'a emanet olun.